Code nokta org sitesinden derslerimize devam ediyoruz. Şimdi ders ona geçtik. Aralarda bilgisayarsız etkinlikler olduğu için o kısımları atlıyorum. Bilginiz olsun. Ee, bu kısma dikkat edin. Ee, şimdi buna tamam deyip yine çizim üzerine devam edeceğiz. Çalıştığı zaman zaten kodumuz en başta. Sağa gideceğim. İki tane sağ. Sonra iki aşağı. İki sol. İki de yukarı. Şuradan çalıştır diyoruz. Devam dedim. Kodları görüntüleyebilirsiniz o ekranda. Şimdiki bölümde e, bu kısmı atlayacağız öncelikle. Zıpla dedim şu kısmı. Daha sonra yine bir kare çizeceğim. İki sola, iki aşağıya, iki sağa, iki de yukarı. Bu şekilde kareyi tamamlamış olacağız. Devam dedik. Bu bölümde içeride bir tane kare oluşturacağız. iki sağ, iki yukarı, iki sol ve iki aşağı şeklinde tamamladık. Devam. iki tane bu kez sağa gidecek. iki sağa, bir yukarı. Şu kısım görün. Sonra iki sol ve bir aşağı. Devam dedim. Bu kez yukarıya iki tane. Şekil yaklaşık olarak genelde aynı. Sadece yerleri değişiyor veya biçimleri değişiyor. Aşağı ineceğim şimdi. Bir de sağ. Altıncı bölüm düz gidecek. İki tane sağ yapalım. Bir aşağı. Ee, bir aşağı indikten sonra sol. Bir tane daha sol yapayım. Şöyle düz gidip acaba tekrar mı dönsek ya da şöyle yapalım. Sol. Sonra soldan sonra bir yukarı. Tekrar aşağı insin. Şuradayım bir geri. Bu kez sol ve yukarı yapacağım. Üzerinden çizecek ama olsun, bence önemli değil. Sonuçta önemli olan bu şekli oluşturmak.
Devam dedik. Şimdi burada yine içeride bir dikdörtgenimiz var. bir, iki ve üç adım bu kez. Buraya dikkat edin. üç tane sağ, bir aşağı, üç sol, bir yukarı. yedinci bölüm bu şekilde bitti. Devam dedim. Burada önce karşıya zıplayacağım. Sonra burada bir kare oluşturacağım. Sağ, yukarı, sol, aşağı. Devam. dokuzuncu bölümde türüne göre şekil, e, burada eşleştirme var. Bu böyle olacak. Kısımlarda şu şekilde eşleştirmeyi tamamlamış bulunuruz. Herhangi bir şey çiz demiş. Biliyorsunuz bazı bölümlerde bize özgün tasarımlar için bir alan bırakıyor. Ben burada bir ev çizelim olmazsa yukarı çizelim. Daha sonra şöyle bir çapraz çizim var. Şöyle bir çapraz çizsin. Ee, altında bir tane daha şöyle evin çatısı olsun. Bir bakalım. Hı. Evin çatısı oldu. Şimdi bir tane aşağı insin. Bir tane aşağı insin. Sonra iki tane sağ. Şu kısmı bir daha yapacağım. Çalıştır dedim. Hı. Evet, bir ev oluşturmuş olduk. Bu şekilde bu bölümü de bitirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.